Herkese merhabalar, ben Alper Burak Ürk. Burası da Work and Tırı Vırı YouTube kanalı bildiğiniz üzere. Evet, bugünkü konumuz Co-op olacak. Yanımızda da Mustafa Bey var. Bu işin ehli diyebileceğimiz bir insan. Ondan bu işin detaylarını birlikte öğreneceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Alper'in ricası üzerine Co-op programı ile ilgili bilgi vermek istedim size akademicity olarak. Biz akademicity yurt dışı eğitim danışmanlığı olarak Ankara Çukurambar, Regnum Sky Tower'da hizmet vermekteyiz. Bugün Co-op ile ilgili kısa merak edilenlere cevap vermek istiyorum. Co-op aslında Cooperative Education Experience diye geçiyor programın tam ismi. Ancak Türkiye'de Co-op diye biliniyor. Genelde üniversite öğrencilerinin son yıllarda merak ettiği bir program. Nasıl katılabilirim? Katılma şartları nelerdir? Gereksinimleri var mıdır diye genelde öğrenciler merak ediyor Co-op'un detayıyla ilgili. Ben de kısaca bilgi vermek istiyorum size. Co-op programı Kanada'da oluyor sadece. Bunu öncelikle bilmenizi isterim. Daha öncesinden Amerika'da oluyor mu diye soranlar olmuştu. Co-op sadece Kanada'da oluyor. Co-op Kanada'da gerek özel gerek devlet üniversitelerinin düzenlediği bir program. Co-op'a katılma şartları lise mezunu olmak yeterli. Tabi biraz da İngilizce biliyor olmak gerekecek. Yani hani diploma olarak üniversite diplomasının olması zorunlu değil Co-op'a katılmak için. Hem devlet üniversitelerinde hem de özel üniversitelerin düzenlediği Co-op programında çok farklı dallar vardır. Business'tan tutun da Service Excellence'a kadar, mühendisliğe kadar çeşitli dallarda Co-op programları vardır. Ancak bu programların tabii en büyük şeyi fiyat aralığıdır. Tercih edeceğiniz bölüme göre fiyat aralığında da değişmeler oluyor. Burada tabii en önemli bilmeniz gereken şeylerden bir tanesi şu. Co-op üç aydır dört aydır yaklaşık öğrenci almadığı için çok büyük indirimleri var Co-op'un şu anda. Kanada'daki hem özel hem devlet üniversiteleri çok büyük indirimler yaptı. Ve seçeceğiniz programa göre de programların minimum ücretleri yedi bin Kanada dolarından başlıyor. on beş bin yirmi bin Kanada dolarına kadar gidiyor. Co-op'un en büyük artısı öğrenciler Co-op'la vize aldıkları zaman aynı zamanda work permit dediğimiz, yani yasal olarak çalışma izinlerine sahip olacaklar. Burada şöyle bir e, özellik var Co-op'ta. Giden öğrenci ilk kırk haftada seçtiği bölümle ilgili ders alıyor. Mesela diyelim ki mühendisliği seçmiş ise mühendislikle ilgili ders alıyor ve ilk kırk hafta boyunca da part-time çalışıyor. Yine o mühendislikle alakalı gittiği kurum, kayıt yaptığı kurumla ilgili onlar iş bulma garantisi vererek orada çalış, çalışmaya başlıyor. Sonraki kırk haftada ise full time çalışıyor. Genelde yetmiş hafta, doksan hafta, doksan iki hafta, seksen altı hafta diye değişir. Seçeceğiniz programa göre programın uzunluğu değişiyor. Ama burada dediğim gibi önemli olan şey vasıflı bir işte bazen part time bazen full time çalışmak. Kimler katılabilir? Lise mezunuysanız buna katılım sağlayabilirsiniz. Üniversite mezunuysanız katılım sağlayabilirsiniz. Üniversite ara sınıf öğrenciyseniz de katılım sağlayabilirsiniz. Katılım için iki tane ön şart vardır. Birinci ön şartımız size yazılı bir sınav yapıyorlar.
İngilizce biliyor olmanız gerekiyor. Eğer I E L T S ya da TOEFL skorunuz var ise, yani I E L T S'ten beş buçuk ve üzerinde notunuz var ise ya da TOEFL'dan yetmiş beş ve üzerinde notunuz var ise bu yazılı sınava gerek kalmadan da direkt kabul alabilirsiniz. Bir de sözlü sınavı var. Sözlü sınavı genelde Skype üzerinden yapıyorlar. Mülakat genelde bir sekiz on dakika. Sizi konuşturarak sizin İngilizce seviyenizi ölçmeye çalışıyorlar. Ee, bunun sonunda da İngilizcenizin iyi olduğunu anlarlarsa direkt kabul alabiliyorsunuz Co-op'tan ve kayıt işlemleri başlıyor. Kayıt işlemleri yılda beş defa oluyor Co-op'a. Dil okulları gibi çok esnek değiller. Yani bazı programlarda beş defa, bazılarında altı defa, bazılarında üç defa. Çok, yani dil okulları gibi her pazartesi günü başlamadığı için o kadar esnek değiller. Ve genelde de doluyor. Aynı zamanda Co-op'un şöyle bir özelliği var. Co-op ile kayıt alan, kabul alan öğrencinin vize onay oranı biraz daha yüksek dil kursuna göre. Böyle de bir artısı var Co-op'un. Yani Co-op'un aslında hem öğrenciye hem de kalacak kazancı var. Öğrenci Co-op'la gidip orada çalışabiliyor. Kanada kültürünü öğrenebiliyor, dilini öğrenebiliyor. Aynı zamanda mezun olduğu programdan sertifika alacak. Çünkü bu aynı zamanda sertifika programı olarak da biliniyor. Yani diyelim ki engineering seçtiniz. Engineering ile ilgili doksan iki hafta boyunca hem çalıştınız hem eğitim aldınız. Onun sertifikasını alıyorsunuz sonucunda. Böyle bir sertifika programı ve orada geçerli olan bir sertifika programı. Burada da geçerliliği var. Bunun altını çizmek isterim. Tekrardan bir noktaya değinecek olursak Co-op'un şu andaki indirimi çok yüksek. Şu anda elçilikler kapalı olsa bile pandemiden dolayı yakın zamanda açılacağı tahmin ediliyor. Öğrencilere tavsiyemiz şu anda kayıtlarını yaptırıp yine Eylül-Ekim'de vize başvurularıyla beraber vizeleri onaylanırsa uçuşlar da açıldığı takdirde gidebilirler. Sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.